Bugün Haberiniz Varmı ekibimizle yine Kahramanmaraş'ın sıcak gönüllü insanların uzattık mikrofonumuzu.
Şehir içi trafiğinde kesintisiz ulaşım hedefine yönelik yapımı tamamlanan Ulu Cami Tünel Kavşağı trafiğe açıldı. Haberiniz var mı?
Konuyu haberiniz var mı diye sorduk. Bakın halkımızdan gelen cevap ne oldu?
Süper süper. Gece kalındı yani. Bak aşağıya da yapıyorlar madalyalı kavşağı. Lazım olan bir şey yani. Gece bile kaldı. Çok rahatladı şimdi oranın trafiği. Çok çok güzel.
Allah trafik gerçekten de rahat şu an. Evet. Sıkışıklık yok. Halk da bunu beğendi bana göre.
Bir yer. Bizi rahatlatan bir yer oldu şu an. En azından trafik akışı güzelleşti. Düzeldi. Daha iyisini de bekliyoruz sizlerden yani. Buna benzer Kahramanmaraş'ımız, hatta şimdi şu aşağı yapılan bir yer var yolu. İnşallah orada şeye geçerse, faaliyete geçerse, beklentimiz bunlar sizlerden, hükümetimizden, devletimizden, başkanımızdan.
Oradaki sıkışıklık inan insanlara saç baş yolduruyordu. Yani bu vesileyle orada çok mükemmel oldu. Yine ora Madalyalı Kavşağın orası şu anda devam ediyor. Yani şehrimizin görünümü için de böyle şeyler lazımdı. Yani büyük şehir olduğumuzu belli etmek için. Bir şehrin güzelliği zaten yollarından belli olur. Biz de bu yolda yani devam ediyor belediyemiz. Bu güzel hizmetlerini yapıyor. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel olmuş şehir için, daha iyidir, daha iyi gelme. Ben isterdim ki Ulu Cami'nin oradan girince Aracı Camisi'nin altına kadar çıksın. Evet. Daha güzel olurdu yani o. Park alanının altından vurup çıkması lazımdı.
Vallahi gerçekten çok güzel bir çalışma oldu yani. Yürünmüyordu da yolda. Evet. Ama şu an rahat rahat yürüyebiliyoruz insanlar. Evet. Yolda rahatladı hem de.
Eyvallah.
Güzel bir çalışma yani.
Güzel, iyi. Yani trafiği azaltmış yani. Çok güzel oldu yani.
Çok sıkıntıydı önceden. Üst, evet. e, lamba vardı zaten üstte. Ora biraz rahatlattı yani. Çok iyi oldu. Yani burada trafiğin tıkanmasına neden oluyordu. Bayağı trafik tıkanıyordu bu Ulu Cami'nin önünde. Şimdi sakin, çok güzel. Yani durmadan gidiyorsun.
Eyvallah.
Yani bayağı güzel oldu yani. Daha da e, böyle üst geçitlerin yapma, yapılmasını isteriz tabii ki.
Evet.
Çoğalmasını. E, trafik çok sıkışıyor şehirde. Şehir kaldırmıyor artık bu trafiği yani.
Yapılan her hizmeti ben seviyorum ve devamını diliyorum. Yapanlara teşekkür ediyorum. Sizlere de sizlerden de ayrıca Allah razı olsun.
Ben de şey yaptım yani. Destekledim bunu.
Belediye çalışıyor Maraş'ta.
Yani güzel abi, ora bir yandan iyi bir yandan kötü. Arabalar hızlı bir şekilde gidiyor çünkü oralara da çocuklar çok gidiyor abi. Bisikletli olanlar olur, böyle yayan gidenler olur, kaza olur. Onun için hem iyi.
Dikkat edin.
Evet.
Ve yine sorduk halkımıza. İl Emniyet binası yıkılarak hoş bir meydan ve kapalı otopark yapılıyor. Haberiniz var mı?
Şimdi oradan geldim ben.
Evet.
Arabalar çalışıyor. Çok şahane, o da çok güzel oldu. Bir de dere pazarının orada hemen bir o araba parkının olduğu yerlere bir şey yaparsa daha iyi memnun oluruz. Çok güzel, çok emniyetli olur, onun görevlisi olur, kapıcısı olur, iyi olur. Arabamız muhafaza altında daha iyi olur.
Teşekkür ediyoruz.
Şehrimizin zaten gözlemliyorsunuz yani bir vatandaş olarak park problemini görüyorsunuz yani. Bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Yollarımız da dar kaldırmıyor artık. O da çok güzel bir on numara bir iş olmuş orası da yani. Lazımdı yani, o da bize lazımdı. Kahramanmaraş olarak öyle bir şeye ihtiyacımız vardı bizim de.
Orası park, açık park alanı olsa çok güzel olacak dinlenmek için, Maraş halkı için geçerli olan bir şey yer yani. Yok şu anda bir Ulu Cami var, bir valiliğin önü var yani, bir şeye yaramıyor. Ulu Cami'nin oraya oturamıyoruz zaten. Yani bir bayanla varıp oturamıyoruz. Yani olsa daha güzel olur yani orada. Yeşil alan olsun yani. Tabii.
Aşırı derecede önemli bir şey. Çünkü e, açılan yerler, yeni yerler sosyalleşmeyi sağlıyor. Sosyalleşmek de bence şu anki durumda en önemli şey bizim için.
Güzel bir çalışma çünkü yani arabaların yolda görüyoruz. Çok yolu daraltıyor yani, Yayalar yürüyemiyor.
Evet.
Oraya park etmeler daha doğru olur bence.
Maraş merkezimizde öyle bir otoparkın olması
tabii ki de Maraş'a çok iyi bir hizmet olur.
Hiç olmazsa trafiği hafifletir. Park alanımız güzel olur yani. Yani bir nefes alır yani Kahramanmaraş.
Maraş için güzel bir şey olur gibi geliyor bana.
Çirkin olmaz. Daima güzel olur her şey.
Evet.
Yapılan hizmetlere teşekkür ederim. Çok güzeldir yani. Yapılan hizmetler kötü olmaz.
Evet.
Memleket için, vatan için.
Aynen.
Evet, teşekkür ederim alakanızdan dolayı.
Kahramanmaraş çevremize ve bizim sağlığımız için iyi olur.